Güneş burcu, Ay burcu ve özellikle de yükselen burcu Kova olanlar. Evet sevgili Kova burçları, 6-12 Aralık'ta bizleri neler bekliyor? Gökyüzünde nasıl enerjiler var ve bunlar burcunuza nasıl yansıyacak? Bunları konuşuyor olacağız. 6 Aralık Pazartesi günü saat 11.41'de Mars ve Plüton arasında sekstil bir açı yaşanacak. Bu da sizlere, sizin burcunuza nasıl etkiler getirecek? 10. ev ve 12. ev alanlarınızda aktif enerjiler olabilir. Bu konularda daha yoğunlaşabilirsiniz. Yani kariyeriniz, eğer çalışıyorsanız işiniz, mesleğiniz, statünüz, yükselme durumları, popülariteniz ya da eğer çalışmıyorsanız toplum içindeki yeriniz, saygınlığınız, liderlik vasfınız, sevilme, beğenilme, takdir görme durumlarınız ya da babalık ile ilgili gündemler ya da kendi babanız ile ilgili gündemlerinizde 12. ev alanlarınız, ruhsal sağlığınız, karmik konular, kapatmak istediğiniz, unutmak istediğiniz geçmiş yaşanmışlıklar, sizi üzen veya yıpratan konular, inziva alanları, ruhsal şifalanma alanları gibi konularda ya da bağımlılıklar, tutkularınızdan artık sıyrılma, kurtulma ile ilgili gündemlerinizde artık yaşadığınız, direnseniz de bir şekilde dönüşümler yaşadığınızı fark ettiğiniz konularda artık daha hırslı, daha azimle savaşarak, daha tutkuyla ve mücadeleci yanınızı ortaya koyarak bunu gösterdiğinizi fark edeceksiniz. Bu konularda artık daha hareketli, enerjik gelişmelerin de yaşandığını görebilirsiniz. Ayrıca bu açı kişilerde fiziki yani bedensel güçlerinde de artış yapabilir, libido yükselebilir, ilişkilerde de iletişimlerde de baskıcı, manipülatif tutumlarla da karşılaşılabilir. Yani benim dediğim olmalı, benim istediğim gibi davranmalısın, benim istediğim tutumlarda olmalısın gibi baskıcı tutumlarla da karşı karşıya kalabilirsiniz. 7 Aralık Salı gününe geldiğimizde ise sabah saatlerinde 07.41 ile 14.48 arasında ay boşlukta kalacak. Bu saatler arasında kararı verilen yeni aşka, yeni ilişkilere, yeni işlere veya yeni başlangıçlara karşı sıcak bakmamalısınız. Çünkü sonucundan çok memnun kalmayabilirsiniz ya da sonuca varsa da sıkıntılar, yani varıncaya kadar sonucuna sürekli pürüzlerle de karşı karşıya kalabilirsiniz. Saat 14.49'dan itibaren de ay boşluktan çıkıp hemen Kova burcuna geçecek, kendi burcunuza geçecek. Daha özgürlükçü, özgürlüğünüze düşkünlüğünüz biraz daha artacak. Marjinal fikirler üretebilirsiniz. Daha merhametli, daha hümanist yapınız artabilir. Kendi fikirlerim doğru, kendi yolum doğru, benim dediğim daha doğru yapılarında, tutumlarınızda inatla durabilirsiniz.
Yine salı günü saat 15.15'te Venüs Neptün arasında bir kare açı yaşanacak ki bu kare açı gergin ve zorlayıcı olumsuz açı sizlerin 12. ve 2. ev alanlarınızı daha çok tetikleyecek. Yani yine ruhsal, karmik konular, geçmiş konular, inziva alanları, şifalanma alanları, bağımlılık ve tutkularınızdan artık sıyrılma durumları ve gelirlerle ilgili kazançlarla veya mali değeri olan mal varlıklarınız, ziynet eşyalarınız, maaşınız ile ilgili konularda bu açının etkisiyle biraz hayalci olduğunuzu fark edebilirsiniz. Gerçekleri tam görememe, yanılsama, yanlış görme, yanlış algılama durumları yaşatabilir. Beklentilerinizle, düşündüklerinizle gerçeğin tam birbirini tutmadığını fark edebilirsiniz. Öz değer algısı da yaşatabilir. Kendinizi bu konularda değersizmiş, yetersizmiş gibi hissettirebilir sizlere. Bu açı aynı zamanda kazançlarda, aşkta, görsel, estetiksel konularda, keyifsel hobilerinizde, spekülatif yatırımlarla ilgili durumlarda da belirsizlik gibi etkiler yaratabilir. Net göremediğiniz, zihin bulanıklığı yaşatan durumlar, net algılayamadığınız durumlar yaşatabilir. O yüzden bu konularda çok çok dikkatli olmalısınız. Yine salı günü Güneş Lilith karşıtlığı da yaşanacak. Lilith burada dişil figürleri, bayanları temsil eder. Ama buradaki bayan figür, dişil figür sizin aleyhinize çalışabilecek bir düşmanınızdan bahseder. Yani sizin gelişmenizi, büyümenizi, dönüşmenizi istemeyecek, güçlenmenizi istemeyecek, önünüze engel çıkaracak bir birey olarak düşünün bu kişiyi. Düşmanınız olabilir, rakibiniz olabilir, tanıdığınız veya yeni tanıyacağınız kişi olabilir. Bencil, öfkeli, acımasız bir tavrıyla karşılaşabilirsiniz bu kişinin. Öfkeli ve kıskanç tutumları olabilir. Sizi manipüle edip engellemeye çalışacak, sizin gittiğiniz doğru yolu engellemeye çalışacak tutumlarla karşılaşabilirsiniz. O yüzden çok çok dikkatli olmalı, gerçekleri görerek sakin bir şekilde ilerlemelisiniz. 8 Aralık Çarşamba gününe geldiğimizde ise saat 06.21'de Mars 26 derecedeyken Jüpiter de 26 derecede kare açı yapacak. Bu kare açının etkisiyle siz sevgili kovalar 10. eviniz ve 1. ev alanlarınızdan daha çok etkileneceksiniz. Çalışıyorsanız kariyeriniz, iş hayatınız, iş ortamınız, iş arkadaşlıklarınız, statünüz, mesleğiniz ya da eğer çalışmıyorum, işim yok diyorsanız da toplum önündeki saygınlığınız, liderlik kapasiteniz, tanınır olma, popüler olma, sevilir, takdir görür olma durumlarınız ile ilgili konularda ve birinci eviniz yani kendiniz ile ilgili konular, fikirleriniz, düşünceleriniz, imajınız, benliğiniz, hedefleriniz, Aşkınız, iş hayatınız, sağlığınız, size dair tüm konularda aşırı bir özgüven artışı olabilir. Enerjiniz, heyecanınız, agresyonunuz artabilir. Daha gözünüzü karartarak atak ve girişken olabilirsiniz. Konuları, kendiniz ile ilgili konuları veya iş hayatınız ile ilgili konuları gereğinden fazla büyütebilirsiniz. Sorun yaratabilirsiniz. Düşünmeden atlayabilirsiniz. Bu açı biraz da kavgayı, huzursuzluğu da arttırabilir. O yüzden bu açıya çok dikkat etmelisiniz. Çarşamba günü daha sakin ve yapıcı, olumlu davranmaya çalışmalısınız. 9 Aralık Perşembe gününe geldiğimizde ise saat 12.59 ile 17.53 saatleri arasında ay yine boşlukta olacak. Bu saatler arasında kararı verilmiş, daha önceden rutinde yaptığınız işlerden bahsetmiyoruz. Hemen bu saatler arasında başlayacağınız, kararı verdiğiniz yeni oluşmuş konulara dikkat etmelisiniz. İmza atmamalı, yeni aşka başlamamalısınız bu saatler arasında. Saat 17.54'ten itibaren de ay hemen artık boşluktan çıkıp Balık burcuna geçecek. Daha naif, daha sakin, daha alıngan etkilerde olabilirsiniz. Perşembe, cuma, cumartesi sevdiklerinizi, karşınızdaki değer verdiğiniz kişilere memnun etmek adına çabalıyor olabilirsiniz. Böyle duygu durumları yaşıyor olabilirsiniz. 11 Aralık Cumartesi günü ise saat 16.28'de Venüs-Plüton kavuşumu yaşanacak. Eğer aşkınız yok ise, sevgiliniz yok ise, arkadaşlıklardan, dostluklardan aşka dönüş yapma, aşka dönme, arkadaşlığın aşka dönüşmesi durumları yaşanabilir. Beklenmeyen kazançlar, gelirlerde değişimler, bu tür etkiler olabilir. Riskli yatırımlarda dönüşümler olabilir. Eğer evliyseniz, aşkınız varsa, flörtünüz varsa, duygu durumlarında değişiklikler, duygusal hislerde artış, aşk hislerinde artış, tutkularda artış olabilir ya da aşkta güç savaşları yaşatabilir bu açının etkisiyle. Biraz da iştahınız artabilir, daha çok artabilir. Kiloya meyilli bir bireyseniz bu konuda dikkatli olmalısınız. Yine 11 Aralık Cumartesi günü saat 19.24'te de Merkür ve Jüpiter arasında sekstil açı yaşanacak. Bu olumlu ılımlı açıyla birlikte iletişimler, görüşme trafiği artabilir, ticari anlaşmalarda olumlu gelişmeler olabilir, eğitim, öğrenim ile ilgili konularda güzel gelişmeler olabilir, seyahatler, ulaşımlarla ilgili güzel gelişmeler olabilir.
Siz sevgili kova burçları daha çok 11. ev alanlarınızda yaşayacaksınız bunu. Arkadaşlıklar, dostluklar, sosyal çevre ile ilgili gündemlerinizde iletişim trafiğiniz artacak. Arkadaşlarınızla daha çok görüşebilirsiniz. Dostlarınızla daha çok görüşebilirsiniz. Güzel, ılımlı, olumlu etkileri olacak bir gün geçireceksiniz. 12 Aralık'a geldiğimizde ise 12 Aralık Pazar günü saat 00.46'dan itibaren Pazar günü Ay Koç burcuna geçecek. Daha enerjik, daha girişken, daha agresif duygu durumları içinde olacaksınız. Ayrıca saat 06.20'de de Güneş ve Neptün arasında biraz gergin bir açı olacak, kare açı olacak. Bu açıyla birlikte siz sevgili Kova burçları yine 11. ev alanlarınızda yine arkadaşlıklar, dostluklar, sosyal çevre, idealleriniz, hedefleriniz ile ilgili konularda biraz düşündüklerinizle, hayal ettiklerinizle gerçeğin uyuşmadığını görebilirsiniz. Yanılsamalar, belirsizlikler, tam net görememe durumları biraz yorabilir sizi ya da ego savaşları, zıtlaşmalar, bu konuda kendi içinizde bir çatışma durumları yaşatabilir. Fikir ayrılıkları üstlerle, lider gördüğünüz, otorite gördüğünüz kişilerle biraz zıtlaşmalar yaşatabilir. Hayallerinizle gerçeğin uymaması sizi biraz motivasyonunuzu düşürebilir. Ama hemen toparlanmalı, çünkü pazar günü oluşuyla biraz toparlanmalı ve bir sonraki haftaya daha enerjik başlamaya çalışmalısınız. Ayrıca niye bu yaşadıklarımı yaşıyorum? Daha neler yaşayabilirim? Çözümü var mı gibi sorularınıza cevap bulmak adına bireysel doğum haritası danışmanlığı isteğiniz ve yoğun ilginiz için buradan tekrar teşekkür etmek istedim sizlere. Haritalarına baktığım danışanlarımın olumlu dönüşleri de beni çok mutlu ediyor. Ayrıca hepinize buradan teşekkür ediyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. Ayrıca sizler için geçtiğimiz günlerde Aralık ayı videosunu paylaşmıştım. Burç burç neler yaşayabilirsiniz? Bir aylık detaylı tüm yorumları bulabilirsiniz Aralık ayı için. Ayrıca yine 2022 önümüzdeki yıl içinde tüm yıl genelini kapsayacak şekilde detaylı burç burç neler yaşayabilirsiniz, nelere dikkat etmelisiniz, hangi konularda daha öne çıkacak gündemleriniz olacak, nasıl çözebilirsiniz? Bunları anlattığım detaylı 2022 yorumlarını da izleyebilirsiniz kanalımda. Yine ayrıca 2022 enleri şeklinde bir video paylaştım. Burada da burcunuz hangi konularda daha şanslı olacağını tek tek anlatıyorum. 2022 enleri adlı videodan da bunları tek tek takip edebilirsiniz. Bireysel danışmanlık almak isterseniz de, yani doğum haritanıza baktırmak, neler yaşayacağınızı ve daha neler getirebileceğini hayatın sizlere bunları öğrenmek isterseniz, detaylı bilgi almak isterseniz de Şu anda ekranda gördüğünüz iletişim bilgilerinden veya açıklamalar kısmındaki iletişim adreslerimden bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, aşk dolu, mutluluk dolu, huzur dolu, parasal sıkıntıların yaşanmayacağı, sağlıklı, keyifli bir hafta geçirmenizi temenni ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.